Merhaba arkadaşlar, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden okullar ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü konuyla ilgili önemli açıklamalarda konuştu. Okulların kapanıp kapanmayacağına yönelik açıklamalarda bulundu. Yapılan açıklamalarda 6000 destek personeliyle okullarımız güçlendi dedi. Okullarımızın uyum haftası ve genel eğitim öğretimin başlamasıyla denetimler yapılıyor. Enfeksiyonda ve salgında korunma anlamında bilgilendirme yapıldı. İstanbul'umuzda 6000 destek personeli de görevlendirilerek okullarımız güçlendirildi. Meslek liselerimizin ürettiği maske ve dezenfektanlar dağıtılıyor. İstanbul'da karantina sebebiyle tamamen kapalı okul yok. Sayı düzenli olarak değişiyor ancak korkutucu sonuçlara ulaşılmadı dedi İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü. Ve şunu da açıklamak istiyorum ki İstanbul'da yaklaşık 2-3 gün önce açıklanan verilere göre 101 sınıf karantinaya alındı. Yani bu 2-3 gün önce açıklandı. Yani şu anda bir 130-150'yi geçmiştir diye düşünüyorum. İstanbul'da eğitimine ara veren sınıf sayısı. Bir sınıfta vaka görüldüğünde neler yapılıyor? Bir öğrencide vaka tespit edildiğinde okulların girişinde en az 2 kere ateş ölçümü ve semptom kontrolü yapılıyor. Öğretmenler dahil teneffüslerde sınıf üzerinde tutulmaya gayret ediliyor dedi. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü yaptığı açıklamalarda ders süreleri kısaltılır mı? Bununla alakalı ise geçici süreli okula özgü önlemler alınabiliyor. Gerekli olması halinde bu tedbirler en üst seviyede alınmıyor. Bu süreçte en güçlü unsurumuz öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimizin aşılamaya olan duyarlılıkları çok anlamlı. Bu zaten aşılanma oranlarında yansıyor dedi Milli Eğitim Bakanı, daha doğrusu İl Milli Eğitim Bakanı yaptığı açıklamalarda. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.